Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzun içeriği Shopify'da oluşturduğunuz web sitenize sözleşmeler, gizlilik politikası, işte satın alma, iade gibi sözleşmeler sayfasını nasıl oluşturabilirsiniz? Ve daha çoğunlukla aslında nasıl değil, nerelere bu şekilde ekleme yapmalısınız. Aktif olarak kullanıcılar bunları rahat bir şekilde görsün ve kullansın. Şimdi bu sayfaların içeriği mesela WordPress'te nasıldır veya XP örnek veriyorum OpenCart'ı herhangi bir sayfa oluşturursunuz. Web sitenizin footer kısmına bu sayfaları eklersiniz veya menü kısmına gizlilik sözleşmesi vesaire gibi. Normalde de aslında her sitede olması gereken gibi alt tarafta footer'da bu sözleşmelerin yer alacağı yerler olması lazım. Öncelikle ilk yapmanız gereken online mağaza butonuna tıklayıp buradan sayfalara gelip sayfanızı oluşturuyorsunuz. Ben önceden AGB, işte Impressum gibi sayfaları şu an Almanca bir site yaptığımız için önceden eklemiştim. Ben size tekrardan göstermek için şu şekilde ekleme yapıyorum. Mesela gizlilik politikası yazdım. Ve bu sayfamızın içeriğinde şöyle sallıyorum şu an rastgele bir içeriğimizi yazdık. Sözleşmemizi yazdık. Bu sayfamızı oluşturduk. Şimdi bu sayfayı nereden ekleyeceğiz footer kısmına? Gezinmeye geliyoruz. Buradan bizim bir footer menümüz var. Buradan footer menümüzü yoksa da menü ekle diyerek footer veya alt menü de yazabilirsiniz. Menü yazdım böyle. Öğe ekle diyoruz. Zaten bu menü sistemini başka bir videoda detaylı olarak göstermiştim. Buradan herhangi bir sayfamızı seçelim. Neydi bizim sayfamız ismi? Gizlilik politikası. Şimdi ekledik. Okey. Buradan sonra ne yapacağız? Online mağazamızı özelleştireceğiz. Özelleştir diyelim. Şöyle tıklayamadım. Şöyle bir tıklayalım. Şu an mağazamızı özelleştirmeye geldik. En aşağı footer'a iniyoruz. Footer buradan tab bölümünden tabii biz burada ortalamışız. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapacağız. Buradan mesela şunu açalım. Bir de şu ortalamayı %100 yerine 50 yapalım şimdilik. Tasarıma pek önem vermiyorum. Şu an sol tarafa gelen menümüze de kategorimizi ekleyelim. Pardon, ne demiştik? Footer menü galiba buydu. Şuna bakalım. Bu da değil. Şu, evet. Şimdi kaydedelim öncelikle bunu. Buradaki mantığı anlatmak istiyorum size. Ya olması gereken olay. Gördüğünüz gibi şu an web sitemizde gizlilik politikası sayfamız görünüyordu. Artık müşteriler bunları görüp okuyabiliyor. Ekstradan sizin bunu bir de AGB olarak sunmanız lazım veya işte AGB diyorum ya işte çerez olarak sunmanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu da aynı şekilde tema ayarlarından yapıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim.
Tabi her temada bu arada değişiyor. Burada mesela Enabled Cookie Love Info yazıyor. Buna mesela tıkladığımızda bu sizin temanızda farklı bir yerde olabilir veya temanızda bu ayar yoktur. Otomatik olarak açılıyordur veya hiçbir türlü yoktur. Siz bunu nasıl yapacaksınız? Eklentiyle direkt plugin kuracaksınız. Bu şekilde de halledebileceksiniz. Şu an örnek veriyorum, ekledim ben bir tane. Kapatalım şuradan. Gördüğünüz gibi bizim buradan cookie ayarlarımız geldi. Tabi bu ayarları da detaylı olarak buradan yapabiliriz. Ben şu an bunları göstermeyeceğim. Çünkü bunlar farklı videonun konusu. Buradaki mantık şu. Sözleşmeler sayfasını web sitemize ekledik. AGB işte, pardon AGB diyorum. Hep Almanca'ya kayıyor kafam. Neydi bu? Gizlilik sözleşmesi, ekstradan işte iade sözleşmeleri vesaire gibi tüm sayfalarınızı eklediğinizi farz ediyorum. Tüm sayfalarımızı ekledikten sonra yapmamız gereken tek bir şey daha var. Ayarlar butonuna tıklıyoruz. Ayarlar butonundan politika sayfası var en aşağıda. Bu sayfaya gelin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Shopify'in kendi şablonlarının oluşturulacağı, buradan hizmetler şartları, kargo politikası, iletişimi vesaire tüm buradaki yasal sayfaları doldurun. Neden diyeceksiniz? Örnek veriyorum, para iade politikası. Şimdi bu şablonu seç dediğimizde bize otomatik olarak bir şablon dolduracak. Buradaki şablonu kendinize göre uyarlayın, kendi dilinize göre, kendi verdiğiniz hizmete göre. Belki iadeniz de yoktur. Bunun sebebi şu şekilde. Siz diyelim bir gizlilik sözleşmesi buraya eklediniz. Kaydet dediğinizde normalde gizlilik sözleşmesi bir önce gösterdiğim sayfa sadece sitede gözüküyor. Ama buraya eklediğiniz sözleşmeler müşteriye mail yoluyla da otomatik olarak iletiliyor arkadaşlar. Yani eklerde işte müşteri bir satın aldıktan sonra veya bir iade geri bildirim attığında o politika mail olarak gidiyor. Hani bilgisi olması amaçlı. O yüzden bunlar boş bir alan değil. Bunları mutlaka doldurun arkadaşlar. Ekstradan Shopify'da satış yaparken veya hizmet verirken bu alanların doldurulması sizin yararınıza olacaktır. Shopify bu arada bu alanları doldurmanızla ilgili bir zorunluluk kılmıyor. Çünkü siz zaten sayfanızı dolduruyorsunuz. Bu sayfalar da mecburen olması lazım. Müşteri buna göre güvenip hizmet alacak veya ürün alacak. O yüzden bu alanlar da aklınıza bulunsun. Bu alanları da doldurarak az önce yazdığınız sayfalardaki bilgileri hatta copy paste yaparak kullanabilirsiniz. Gizlilik sözleşmesi, iade politika sözleşmeleri eklemek bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.